Hayal Ailesi. <laughs> Oh, nerede kaldı bu yılbaşı ağacı? Ben demiştim sana marketten alalım diye.
Sakin ol canım, sakin ol. Artık yolda. Yolda birazdan gelecek buraya senin yılbaşı ağacın. Gerçekten bak. Bu kez yalan atmıyorum.
Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Oh Lili. <clears throat> Hayal ailesi mi? Evet evet, uyanın uyanın, biziz. Bir tane yılbaşı ağacım. Al imzanızı lütfen. Teşekkür ederim. Bir tane ağaç.
Ah.
İsterseniz yardım edeyim.
Teşekkürler.
Ne kadar büyük bir ağacımız var. Yaşasın yaşasın. Yeni bir yeni yıl ağacımız var.
Hadi Lili, hemen bunu açalım ve kuralım.
Yeni yıl ağacımız ne kadar güzel oldu. Bir de bunları takalım değil mi Lili'cim? Şöyle. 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 Ve boynundakini çıkar Lili'cim. Şöyle.
Çok güzel olmuş kızlar.
Teşekkür ederiz. Ama sanki bir şey eksik. Acaba ne olabilir?
Bence ışıklar.
<gasps> Evet. Hadi onları da saralım.
Kızlar, işi ben halledebilirim.
O tamam. O zaman biz de Lili'nin yeni elbisesini deneriz. Aa, çok güzel, çok güzel bir elbise. Hemen giymek istiyorum anne. Hadi hemen giyelim. Tamam Lili'cim ama önce üstünü çıkaralım. Ayakkabılarını çıkaralım. Ve tişört. Babama göstermek istiyorum. Dur dur dur. Bağlayayım önce bir elbiseni. Acele etme, sabırlı ol. Tamam. Hayır hayır Lili, dur bekle. Bekle.
Hadi şimdi de bunu prize takalım. Aa kızım, iyi misin?
Kızım bir şey oldu mu? Gel buraya.
Hadi doktora gidelim. Doktor bey, doktor bey bize yardım edin. Elim, Lilicim.
Tamam, sakin olun. Ne oldu ki?
Kızımın üstüne yılbaşı ağacı düştü.
Nasıl yani?
Ay sormayın beyefendi.
Merak etmeyin, siz böyle oturun, çay için, tamam mı? Ismarlarız. Ben de onlara bakarım. Senin adın ne?
Benim adım Lili.
Şimdi seni muayene edeceğim ama korkma. Burada minicik bir yara var, o kadar.
Bana iğne yapacak mısınız? İğnelerden çok korkuyorum ben.
Merak etme, yapmayacağım. Önce gözüne bakalım. Aa, senin gözün ne güzelmiş. Elbisen de öyle.
Çok teşekkür ederim doktor amca.
Önce gözüne bakalım hadi.
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Yok. Şimdi reflekslerine bakalım.
Çok gıdıklanıyorum.
Oo, harika. Reflekslerin çok iyi. Şimdi pamuğa ilaç sürüp yaranı kapatalım.
Aa, bu da yeni bir bere mi? Teşekkür ederim doktor.
Tamam. Şimdi anneni çağırabiliriz. Annesi!
Ah, geldim.
Hazır.
Lilicim, iyi misin? Ha, iyiyim anne, merak etme, bir şeyim yok. Bu doktor da çok iyi. Lilicim, aferin sana. Sen dünyanın en cesur kızısın.
Ay.
Ama anne, ben yeni yıla başımdaki sargıyla mı gideceğim? Ama doktor amca, ben yeni yıla böyle mi gireceğim? Böyle mi? Ha? Söyleyin.
Hayır Lili, yılbaşına kadar geçer. Ama sakın koşma çok hızlı. Yoksa gene düşersin, kafan geçmez.
Gördün mü Lilicim? Yılbaşına kadar her şey iyileşecekmiş. Biz de gidelim babana bakalım. O bizim için yılbaşı ağacını hazırlamıştır bile.